Hepinize selamun aleyküm arkadaşlar. Evime, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bahçemden topladığım kabakla muhteşem bir kabak sandal veya kabak gondol da diyebiliriz. Muhteşem oldu. Hadi yapımına geçelim.
Yemeğimiz için kabak lazım ve bu da benim bahçemde var. Şu şekilde bir tane küçük var. Bir tane de şu büyük var. Şu büyüğü şuradan çevire çevire koparalım. Biraz büyük bir kabak <laughs> ama yemeğimizi yaparız. Şu şekilde bahçemizi de göstereyim. Hadi hızlıca yemeğimize başlayalım.
Bahçeden bu kabağı koparmıştık arkadaşlar sizlerle. Ama bu çok büyük olacağı için ben daha sonra bu şekilde bir kabak daha topladım arkadaşlar bahçeden. Bu ideal olacaktır arkadaşlar. Öncelikle şu iki tarafını kestikten sonra böyle. Şimdi şu içindeki çekirdekli kısımları çıkaralım. Bunlarla da mücver yapacağız. Şöyle koyduğumuzda daha rahat durabilmesi için şu altından şöyle hafif düzeltiyorum. Şöyle şuna bu tepsiye yapacağım arkadaşlar. Şimdi tepsimizi de yağlayalım ki kabaklar yapışmasın. Çok hafif de tuz attım. Şimdi bunları fırına verelim, birazcık pişsin. Bu şekilde bir tavam var, yapışmaz. Bunun içerisine şu şekilde zeminini kaplayacak kadar yağ döküyorum ve altını açıyorum.
Bir tane orta boy soğan yeterli. Benim soğanım çok büyük olduğu için üçte birini kullanmadım ve minik minik küp küp olacak şekilde soğanlarımı doğruyorum. Ve bu soğanlarımı tavamızın içerisine alıyoruz ve güzelce soteliyoruz. Biz de bu arada tavuklarımızı doğrayalım.
Bir tane tavuk göğsüm var arkadaşlar. Onu küp küp doğrayacağım. Buzluktan çıkardım arkadaşlar. Birazcık buzlu.
Tavukları doğradım. Soğanlarım birazcık kavrulmaya başlamış arkadaşlar. Tavukları da bu işi aşamada ilave ediyorum. Ve soğanlar ve tavuklar güzelce kavrulurken ben iki tane ince sivri biber, tatlı biberdi. Onları da minik minik doğruyorum. Ve onları da ilave ediyorum arkadaşlar. Bütün sebzelerim ve tavuklarım aynı anda güzelce kavrulsun istiyorum arkadaşlar. Bir tane bir tatlı kaşığı kadar da tereyağı ilave ettim. Güzel bir lezzet versin diye. Bunlar kavrulmaya devam ederken biz de domateslerimizi doğrayalım.
Bahçemden topladığım çeri domateslerim var. Bunları da küçük küçük doğrayıp tavukların üzerine ilave edeceğim.
Tavuklar ve sebzeler pişerken kapağını kapalı tutarsanız daha güzel pişecektir. Domatesi de ilave ettim arkadaşlar. Salça kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz. Ben domates kullandım diye salça kullanmak istemedim. Kullanmak isteyen bir tatlı kaşığı kadar kullanabilir. Şimdi tuzunu ilave ediyorum. Pul biber, karabiber ve toz biber de olabilir. Ve azıcık da kekik ilave ettim arkadaşlar. Bunlar damak tadınıza göre değişebilir. Kapağını kapatıyorum. Ve bu arada beşamel sosu için bir tatlı kaşığı tereyağı, bir iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ ve tenceremizin dibine alıyoruz. Ve erirken bir yemek kaşığı un, beyaz un kullanıyoruz. Ve güzelce kavuracağız arkadaşlar un ve tereyağını. Bir yemek kaşığı una, bir su bardağı süt ideal oluyor arkadaşlar. Unumuzun güzelce kokusu çıkıncaya kadar kavuralım. Şöyle birkaç dakikada hemen kavruldu zaten, görüyorsunuz. Ve bu aşamada sütümüzü bekletelim arkadaşlar. Süt soğuk olursa topaklanma olmaz. Ve tavuklu harcımız olmuş. Altını kapattım. Bir su bardağı sütümüzü aldık. Hızlı hızlı çırpalım ki un topaklanmasın. Azıcık karabiber ve tuz ilavesi yaptım. Hızlı hızlı çırpıyorum. Çırpıcıda çırpınca daha güzel oldu arkadaşlar. Zaten hemen kıvam alıyor birkaç dakika içerisinde. Bu kıvama geldikten sonra altını kapatıyorum ve soğumasını bekliyorum. Kabaklarımız birazcık pişmiş. Hafif daha kızarırsa daha güzel olabilirdi arkadaşlar. Siz benden birazcık daha fazla pişiriniz. Ve bunun içerisine tavuklu iç harcımızı koyuyorum. Ben bu gördüğünüz iç harcını bastıra bastıra hepsini aldırdım arkadaşlar. Ve beşamel sosu da tam denk geldi. Bu tarif iki kişilik arkadaşlar bu arada.
Ve beşamel sosumuzu da üzerine yayıyoruz. Aslında yemeğimiz bu kadar basit ve çok da gösterişli oluyor arkadaşlar. Davet sofralarında muhteşem olur. Ve buzluğa rendelemiş olduğum ve buzluğa koymuş olduğum kaşar peyniri vardı arkadaşlar. Ben rendeleyip buzluğa koyarım. Ve ondan üzerlerine serpiyorum. Ve zaten fırınım hala çalışır durumdaydı. Bunlar da üzeri nar gibi kızarıncaya kadar pişireceğim. Ve bu kadar. Doğru fırına. Azıcık sıvı yağ aldım, iki üç yemek kaşığı kadar ve şu kabakların içlerini küçük küçük doğramaya çalıştım arkadaşlar. Ve bunu kızartıyorum ki ziyan olmasın diye yanına yoğurtlu bir meze yapacağım. Kabaklarım önce suyunu saldı. Suyunu çektikten sonra güzelce kızarıyor arkadaşlar. Ara ara karıştırmanız lazım. Bu arada yemeğin fırından çıktı bile. Ve kabaklar güzelce kızardı. Gördüğünüz gibi çok az bir kaldı. Bunu bir tabağa alıyorum. Şu an çok sıcak. Sıcak olduğu için yoğurdun üzerine dökersek kesilebilir. Şöyle birkaç dakika soğumaya bırakalım. Soğuduktan sonra üzerine ev yapımı yoğurdum var benim. Siz süzme yoğurt da kullanabilirsiniz. iki üç yemek kaşığı kadar yoğurt. Bu aşamada birazcık da tuz ilave edelim arkadaşlar. Pul biber ve nane koydum arkadaşlar. Şu tavada kalan yağ ve onun üzerine gezdiriyorum. Bu kadar. Kabakların çekirdekleri ziyan olmasın diye yemeğimizin yanına ayrıca bir güzel oldu. Ve hafif soğuyunca servise alıyorum. Muhteşem gözüküyor arkadaşlar. Biz zaten kabağın her halini sevdiğimiz için çok güzel olmuştu. Mutlaka denemenizi öneririm arkadaşlar. Tarifimi beğendiyseniz like'a basmayı, yorum yazmayı ve YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada bahçemden topladığım çeri domateslerle sunumlarımız gelsin. Ve yanına kremalı mantarlı çorba yaptım arkadaşlar. Bugünlük de menümüz bu kadardı. Afiyet olsun. Hoşça kalın.